Osmanlı altın paralarının zengin dünyası. Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun ve köklü tarihi boyunca basılan altın paralar, sadece bir ödeme aracı olmaktan öte, dönemin sanatsal, ekonomik ve sosyal yapısını yansıtan önemli birer kültürel miras niteliğindedir. Osmanlı altın paralarının çeşitliliği ve özellikleri. Osmanlı altın paraları, dönemin ekonomik koşulları ve siyasi gelişmelere paralel olarak farklı özelliklerde basılmıştır. Bazı önemli çeşitleri ve özellikleri şu şekilde sıralanabilir. Sultani, Fatih Sultan Mehmet döneminde ilk kez basılan bu altın para, uzun yıllar boyunca Osmanlı para sisteminin temelini oluşturmuştur. Genellikle üç bin beş yüz on gram ağırlığında ve yirmi üç nokta beş ayar saflıktaydı. Reşad Altını, Padişah beşinci Mehmet Reşad döneminde basılan bu altın para, yedi nokta iki gram ağırlığında ve yirmi iki ayar saflıktaydı. Halk arasında oldukça popüler olan Reşad Altını, günümüzde de numizmatik piyasasının önemli bir parçasıdır. Abdülhamid Altını, ikinci. Abdülhamid döneminde basılan bu altın para, üzerindeki detaylı işlemeler ve yazıtlardan dolayı koleksiyonerler tarafından oldukça değerli görülür. Tıraşlı altın, Osmanlı'da sıkça uygulanan bir yöntem olan tıraşlama, altın paraların kenarlarından küçük miktarda altın kesilerek hazineye gelir sağlanmasıdır. Tıraşlı altınlar, numizmatik açıdan farklı bir kategori oluşturur. Osmanlı altın paralarının üzerindeki yazılar, genellikle Arapça veya Farsça olup, paranın basıldığı yıl, padişahın adı, tuğrası ve bazı dini ifadeleri içerir. Ayrıca, tuğra, hilal, yıldız, çiçek ve geometrik motifler gibi çeşitli süslemelerde sıklıkla kullanılır. Bu motifler, İslam sanatının etkilerini yansıtır ve paraların estetik değerini artırır. Osmanlı altın paralarının önemi ve değeri. Osmanlı altın paraları, tarihçiler, ekonomistler ve numizmatlar için önemli bir bilgi kaynağıdır. Bu paralar, dönemin siyasi olayları, ekonomik durumu, sanat anlayışı ve sosyal yapısı hakkında önemli ipuçları sunar. Ayrıca, Osmanlı altın paraları, yüksek koleksiyon değeri nedeniyle numizmatik piyasasında oldukça talep görür. Özellikle nadir ve iyi korunmuş olan paralar, oldukça yüksek fiyatlara alıcı bulur. Osmanlı altın paralarının değerini etkileyen faktörler. Nadirlik. Nadir bulunan paralar, daha yüksek değerlere sahiptir. Durum. İyi korunmuş, hasar görmemiş paralar daha değerlidir. Tarihi önem. Tarihi bir olaya ait veya özel bir tasarımla üretilmiş paralar, daha yüksek bir değere sahip olabilir. Piyasa koşulları. Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar, numizmatik piyasasını da etkileyerek altın paraların değerini değiştirebilir. Osmanlı altın paralarının bugünkü durumu. Osmanlı altın paralarını, numizmatik müzelerinde, antikacılarda ve özel koleksiyonerlerde bulabilirsiniz.
Ancak, orijinal ve tarihi değeri olan bir para satın alırken dikkatli olmak ve uzmanlardan yardım almak önemlidir. Son yıllarda, Osmanlı altın paralarına olan ilgi artmasıyla birlikte, sahte veya taklit paralarla karşılaşma riski de artmıştır. Bu nedenle, güvenilir satıcılardan alışveriş yapmanız ve paraların orijinalliğini teyit ettirmeniz önemlidir. Osmanlı Sultani altın parası, Fatih Sultan Mehmet döneminde ilk kez basılan ve uzun yıllar boyunca Osmanlı para sisteminin temelini oluşturan önemli bir para birimidir. İmparatorluğun ekonomik gücünün ve sanatsal yeteneklerinin bir göstergesi olan bu altınlar, hem yerel hem de uluslararası ticarette yaygın olarak kullanılmıştır. Sultani altınının genel özellikleri: Ağırlık, yaklaşık üç virgül beş yüz on gram. Ayar, yirmi üç virgül beş ayar. Bu, paranın yüzde doksan yedi virgül doksan iki oranında saf altın içerdiği anlamına gelir. Boyut, dönemin ölçülerine göre orta büyüklükte bir paradır. Malzeme, saf altın. Üretim yeri, Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli darphane merkezlerinde üretilmiştir. Sultani altın üzerindeki yazılar. Sultani altınların üzerindeki yazılar, genellikle dönemin standartlarına uygun olarak Arapça veya Farsça olarak yazılmıştır. Bu yazılar, paranın basıldığı yıl, padişahın adı, tuğrası ve bazı dini ifadeleri içerir. Bazı sık karşılaşılan yazılar şunlardır. Padişahın adı ve lakabı, paranın basıldığı dönemde hüküm süren padişahın adı ve genellikle övücü bir lakabı yer alır. Örneğin, Fatih Sultan Mehmet veya Kanuni Sultan Süleyman gibi. Basım yılı, Hicri takvime göre paranın basıldığı yıl belirtilir. Darphane ismi, paranın basıldığı darphanenin adı, örneğin İstanbul, Bursa, yer alır. Dini ifadeler, Allah, Muhammed, La ilahe illallah gibi temel İslam inançlarına atıflar bulunur. Tuğra, Osmanlı padişahlarının kişisel imzası olarak kabul edilen tuğra, paranın üzerinde görkemli bir şekilde yer alır. Tuğra, genellikle padişahın adının stilize edilmiş bir biçimidir ve aynı zamanda o padişaha özgü bir sanatsal ifade. Osmanlı Reşat altın paranın özellikleri. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde basılan Reşat altınları, hem yatırım aracı olarak hem de numizmatik değeriyle dikkat çeken önemli bir para çeşididir. Reşat altınının genel özellikleri. Adı, Reşat altını. Adlandırılma sebebi, beşinci Mehmet Reşat döneminde basıldığı için bu isimle anılır. Ayar, genellikle yirmi iki ayar olarak üretilir. Ağırlık, standart bir Reşat altının ağırlığı yedi nokta iki gram civarındadır. Ancak, yarım, çeyrek ve beşli gibi farklı ağırlıklarda da basılmıştır. Çap, yaklaşık yirmi iki milimetre çapındadır. Malzeme, saf altın. Reşat altınının üzerindeki yazılar ve motifler. Reşat altınlarının üzerindeki yazılar ve motifler, dönemin sanatsal ve kültürel özelliklerini yansıtır. Genellikle şu unsurlar bulunur. Tuğra, Osmanlı padişahlarının kişisel imzası olan tuğra, paranın ön yüzünde belirgin bir şekilde yer alır.
Reşat altınının tuğrası, beşinci Mehmet Reşad'a aittir. Arapça yazılar. Paraların üzerinde genellikle Arapça olarak basım yılı, padişahın adı ve bazı dini ifadeler bulunur. Motifler, hilal, yıldız, çiçek ve geometrik motifler gibi İslam sanatının etkilerini taşıyan süslemeler sıkça kullanılır. Reşat altınının çeşitleri. Reşat altınları, ağırlıklarına göre farklı çeşitlere ayrılır. Reşat altın, standart ağırlığı yedi nokta iki gram olan altın parasıdır. Yarım reşat altın, reşat altınının yarısı ağırlığında olan paradır. Çeyrek reşat altın, reşat altınının dörtte biri ağırlığında olan paradır. Beşli reşat altın, beş adet reşat altınının bir araya getirilmesiyle oluşan daha büyük bir altın parasıdır. Abdülhamid altın paralarının özellikleri. İkinci. Abdülhamid döneminde basılan altın paralar, Osmanlı numizmatiğinin en ilgi çekici örneklerindendir. Bu dönemde basılan altınların ağırlıkları ve üzerindeki yazılar, paranın türüne ve basım yılına göre değişiklik göstermekle birlikte, genel olarak şu özellikleri taşımaktadırlar. Ağırlık. Abdülhamid altınlarının ağırlıkları, genellikle diğer Osmanlı altınları ile benzerlik gösterir. Ancak, para birimi ve basım yılına göre farklılıklar görülebilir. En sık karşılaşılan ağırlıklar şunlardır. Lira, yaklaşık yedi nokta iki gram. Yarım lira, yaklaşık üç nokta altı gram. Çeyrek lira, yaklaşık bir nokta sekiz gram. Bu ağırlıklar, altın paranın saflığına ve dönemin ölçü birimlerine göre hafif farklılıklar gösterebilir. Üzerindeki yazılar. Abdülhamid altınlarının üzerindeki yazılar, genellikle Arapça veya Farsça olup, paranın dini ve siyasi yönünü yansıtır. Genel olarak şu yazılar bulunur. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah, İslam'ın temel inanç esasını ifade eden bu yazı, hemen hemen tüm Osmanlı altınlarında yer alır. Tuğra, padişahın özel imzası olan tuğra, paranın en belirgin özelliklerinden biridir. İkinci Abdülhamid'in tuğrası, diğer padişahların tuğralarından farklılık gösterir. Basım yılı, paranın basıldığı hicri veya Rumi takvime göre yıl yazılıdır. Darphane ismi, paranın basıldığı darphanenin adı, genellikle İstanbul, Darülacez veya diğer şehirler, belirtilir. Para birimi, lira, yarım lira veya çeyrek lira gibi para birimi belirtilir. İlave yazılar, bazı paraların üzerinde, dini dualar, padişahın unvanları veya diğer önemli ifadeler yer alabilir. Osmanlı tıraşlı altın paraları. Osmanlı tıraşlı altın paraları, dönemin ekonomik koşulları ve ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıkmış özel bir para çeşididir. Adından da anlaşılacağı gibi, bu paraların kenarlarından belirli miktarda altın tıraşlanarak hazineye gelir sağlanırdı. Bu işlem, paranın değerini düşürmeden devlet için ek bir gelir kaynağı oluşturuyordu. Tıraşlı altınların genel özellikleri. Ağırlık, tıraşlı altınların ağırlığı, para türüne ve tıraşlanma miktarına göre değişkenlik gösterir. Ancak genellikle temel alınan altın paranın, örneğin sultani, reşad altını, ağırlığından daha azdır.
Ayar: Tıraşlı altınların ayarı, genellikle temel alındığı paranın ayarına yakındır. Yani yirmi iki veya yirmi üç ayar olabilir. Üzerindeki yazılar: Tıraşlı altınların üzerindeki yazılar, tıraşlanma işlemi nedeniyle genellikle okunamaz veya eksik olabilir. Ancak tıraşlanmadan önceki halinde paranın üzerinde basıldığı yıl, padişahın adı, tuğrası ve bazı dini ifadeler gibi yazılar bulunurdu. Tıraş izleri: Tıraşlı altınların en belirgin özelliği, kenarlarında tıraş izlerinin bulunmasıdır.